Sen de hoş geldin. Ertuğrul kim? Kanka geçmiş olsun. Baban nasıl? Gördüğünüz gibi beni takip eden herkesin ailesine kadar bilirim. Herkes benimle her şeyi konuşuyor böyle beni izleyenler abi. Her şeyi konuşabilme rahatlığını ben hangi ara verdiğim hiçbir fikrim yok. Abi diyor sevgilimle geleceğim. Tamam gel. Sonra mesaj atıyor, diyor ki gelemiyorum. Niye diyorum? Ayrıldık diyor. Daha gelemeden düşün. Bu program çok çift var. Siz sevgilisiniz abi. Evet. Uzun süredir ama sizin bayağı İsa'dan beri.
Altı yıl abi.
altı yıl ya. Bak dön bir bak abi. Ne kadar konuştunuz abi öncesinde?
Bir hafta falan abi.
Bir haftada kapatıyorlar abi konuyu. Başka çift var mı sevgili olan? Siz varsınız, siz varsınız. Siz komple gay gibi bu, bu taraf. Ya öyle program olsun istiyorum abi böyle. iki üç tane gay gelse de şenlensek. Var mı gay?
Çağırayım abi.
O ne demek lan öyle? Elinde fazla gay var abi falan. <laughs> beş altı tane mi? Sen ne iş yapıyorsun oğlum?
Garson, barista, editör.
Ha öyleli. Düşüyor mu? <laughs> Ee, Vizyona Hönkürmeyi Entropi Pub'da yapıyoruz. Kadıköy'de. Ee, bu üçüncü sezon ikinci bölüm. Her cuma, yani her cumartesi iki haftada bir cumartesi yapıyoruz normalde ama haftaya benim kuzenin nişanı var. Maalesef yokum. Ee, zarardayım altın aldığım için. Siz evlenecek misiniz? Vallahi mı? Artık evlenin altı yıl olmuş.
Bir ay sonra falan nikah var abi.
Ne diyorsun ya? Beni çağırmıyorsun.
Daha belli değil.
Yok beni çağırmıyorsun. Vallahi mutluluklar. Çok zor bu dönemde. Evet sekiz senedir YouTube'da yapıyoruz bu programı. Her mevzuyu konuşur, esirgemem hiç lafımı. Kafiyelidir sokuşlarım, çitelesen de çıkmıyor. Bulaştınsa eğer bize, gülümseyin çekiyor temalı Vizyona Hönkürme. Hoş geldiniz efendim. Netflix'te izlediğiniz dizileri biliyorsunuz. Yerlilerden bahsediyorum. Şey diyor musunuz mesela hani ulan böyle bir imkan varken neden daha iyisi yapılmıyor? Hani bu kadar para veriliyor bu yapım şirketlerine. Şimdi Netflix'te neden iyi işler çıkmıyor veya özgün işler, yerli olarak söylüyorum. Ee, ben bir ara bir yapımcıyla görüştüm. Yapımcıya dedim ki ya bilim kurgu bir iş yapalım beraber. Tamam yapalım ama daha dedi yani nerede yapacağız falan filan. Dedim abi yapıyorlar dedim, platformlarda çıkıyor sonuçta bu Netflix'te falan yerli. Dedi yok ki Netflix'te bilim kurgu dedi yerli. Dedim Atiye ne abi? Hakan Muhafız ne abi? Ya onlar tam değil dedi.
Onun bilim kurgunun tamı eksiği mi olur? Üstler kalsın yanlarına alalım. Netflix'in şöyle bir durum var. Netflix Türkiye'nin. Netflix Türkiye'nin başında bir tane ablamız var. Max dört beş tane yapım şirketiyle çalışıyor Türkiye'de. Onlardan başka yapım şirketlerinde iş vermiyor. O yüzden de Netflix Türkiye'de yayınlanan yerli yapımlardan maalesef hiçbir şey bekleyemiyoruz. Bu arada aramızda Z kuşağı var mı? Vallahi mı? Kaç yaşında oluyor şu an Z kuşağı? yirmi ve altı. Y. Ben seksen altılıyım, ne oluyorum? Orospu çocuğu falan. Ne oluyorum ben <laughs> seksen altılı? Y mi? Hacı bizim kuşak çok şanslı bu arada. Hani ama siz Allah kolaylık versin yani. Ben şeye üzülüyorum. Mesela benim torunum, çoluğum, çocuğum bana diyecek ki atıyorum. Abi sizin dönemde abi mi? Benim torun der bu arada yani. Hocam sizin dönemde ne tarz müzik vardı? İşte mesela bizim Kuzu Kuzu, Tarkan atıyorum, Sezen Aksu, anladın mı? Şimdi Z kuşağı büyüdü. Çocuğu diyor ki dede, baba işte sizin zamandaki müzikler neydi? Nasıl anlatabilirsin ya? Bir baktım götüne oturdu sikime falan. Müzikler bu şekilde değil mi abi şu an?
Öyle abi.
Hani hiçbir yerde. Ben mesela o kadar rap müzik yapan arkadaşım var. Hepsiyle bir yerde oturup içtiğimiz zaman çalınan müzik bir yerde Cengiz Kurtoğlu'na geliyor abi. Oğlum siz niye müzik yapıyorsunuz? Bu müzikleri çalamıyoruz biz. Sizin o kısmınıza acıyorum ben daha çok. Sanatsal kısma çok acıyorum Z kuşağının. Ah, eskiden çok ağır konuşuyordum ama videolarımı izliyorum. Eskiden çok ağır konuşuyormuşum abi. Beni nasıl tutuklamamışlar hiç. Yani otuz yedi oldum ben. Siz kaçtınız?
Yirmi altı.
Nasıl yirmi altısın abi sen ya? İnanamıyorum. Siz kaçsınız hanımefendi?
yirmi altı Ağustos.
Nasıl yirmi altısınız abi? Biz mi çok küçüğüz ya? Ebat olarak.
Yani o Y kuşağı, kuşağı pek yaşlı göstermiyor.
Biz değil mi abi?
Evet, ben de otuz yediyim tam mesela.
Nasıl otuz yedisin abi? Gösteriyorum bayağı kırk falan.
Eyvallah.
Şaka yapıyorum. <laughs> Kanka. Sen kaç oldun?
yirmi dört.
yirmi dört. Kaçta olan lan yirmi dört?
doksan dokuz.
doksan dokuz mu? doksan üçte sünnet oldum ben ya. Arkadaşlar konu doksanlardan açıldı mı ben sünnet tarihimi söylerim hiç. Bu benim şeyimdir, mimimdir yani. Benim sünnet tarihimi herkes bilecek abi.
Tam tarih verir misin abi?
doksan üç yılı kesilirken bayılmışım, bilmiyorum.
beş ay sonra geldi.
Aynen hiç hissetmedim ama. Niye ben sikimden bahsediyorum durduk ya? Neyse abi <laughs> bu konuyu geçebilir miyiz? Ben? Şimdi vizyon hönkürmemizin esas bölümüne gelelim. Ne oldu? Ne oldu söyle ya.
Kahve içecek misin?
Ben içerim. Ben su içeyim ama ya. Kahve içince kakam geliyor, bilmiyorum. Sizde de oluyor mu? Burayı keserim. Oluyor mu? Herkes böyle yaptı bak. O zaman filmler filmler bölümüne geçelim. Haydi. Cosplayci ne yapıyorsun? En son ne oldu?
En son kostüm dikiyorum abi.
Kostüm dikiyorsun. Ne kostüm yapıyorsun şu an?
Ahri.
Kim?
Ahri.
O kim lan?
League of Legends'tan.
League of Legends abi.
League of Legends mı?
Evet.
Ya bunu hala oynayan var mı ya? Oğlum sana sormuyorum. Sana artık sormuyorum reis. Abi şunu götüne sokan var mı? Öyle bir şey olacakmış gibi hissediyorum. Çok korkuyorum artık. Neyse filmlere geçiyorum abi. Önce iyilerinden bahsedelim. Biliyorsunuz Türk sineması altın çağını yaşıyor.
Bu hafta vizyona girecekler ve önümüzdeki hafta vizyona girecekler. İki tane film seçiyoruz. İki iyi, iki kötü yapıyoruz artık. İyilerinden ilki düşünün. Önümüzdeki iki hafta boyunca vizyona girecek yapımlarda en iyi yapımlardan iki tanesinden biri Bursa Bülbülü. Ata Demirer'i biliyorsunuz. İstanbul'da yıllarca komediden mining yapıp Çanakkale'ye yerleşip sadece orada film. Bu filmin de diğerlerinden pek bir farkı yok. Önceki çektiklerinden ben size söyleyeyim. Olay sadece şu. Yine aynı memlekette geçiyor. Yine Ata Demirer müzisyen. Yine birine aşık oluyor. Yine şarkı söylüyor. Öyle. Tutarsa ikisi gelir. Bursa papağanı falan gibi. Öyle bir durumu var. Ya bilmiyorum, bu birazcık bana şey gibi, konfor alanını terk edememe gibi geliyor. Yani değil mi abi? Hani tamam yeter be. O yüzden Bursa Bülbülü yarın bugün vizyona giriyor. Bizim için üç Chaplin'li filmdir. Geçiyoruz. Aa bak bu güzel. Bu gerçekten güzel. Liam Neeson'ı biliyorsunuz. Taken. Zaten bir tek o filmden biliyor herkes amına koyayım. <laughs> Çünkü diğer filmlerinde kesin biri kaçırılıyor, bu kovalıyor gibi. Bu da aynı. Tek sorun var. Abimiz oturarak film çekmiş. Bu filmin adı Durdurulamaz. Türkçe'ye böyle çevirmişler en azından. Normalde Retribution. Yani intikam. Ama Türkiye, Türkçe'de biliyorsunuz nasıl çevirdikleri her filmleri. Bakıyor, arabayla gidiyor. Araba hiç durmuyor. Dolayısıyla filmin adı Durdurulamaz. Olay şu. Abimiz arabaya oturuyor. Arkada çocukları var. Gidiyorlar. Telefon geliyor. Diyor ki oturduğun koltukta bomba var. Kalkamazsın diyor. Abi de dolayısıyla durdurulamıyor. Ama aksiyonu bol bir film. Güzel bir film yani. Ama bizim için üç Chaplin'li filmdir. Bana diyor ki abi film doksan dokuzda çıkmış, yeni mi yapıyorsun parodisini diye yorum gördüm. Kanalı iki bin on beşte açmışım.
O zaman atsaydın aynısı.
Yüzüklerin Efendisi'ni yaptığım dönemde böyle yorumlar vardı. Yeni mi yapıyorsun kaç yıllık film ya? Anasının <laughs> öyle bir şey değil oğlum bu ya. Evet, filmler bölümü en sevdiğimiz. Evet, maalesef bu bölüm hiçbir zaman sona ermiyor. Hep yek düğün. Arkadaşlar bakın, ben hayatımda çok film izledim. Çok. Yani aranızda ben çok film izledim diyen varsa onu otuz yedi ile çarpın. Çok izledim. Benimle yapabileceğiniz en son etkinlik film izlemek olur. Anladın mı? İzlemek istemiyorum artık yani o derece. Ama iş gereği izliyorum. Bu yapım eski yapımlarını biliyorsunuzdur, görmüşsünüzdür. Titrettin beni, titrettin falan böyle. Kadını metalaştıran, kadın bedeni üzerinden şaka yapan, bu kadar ağır şakalar yapan başka yapım ben görmedim. Bak vallahi görmedim. Filmin konu da şu aşağı yukarı. Evlenen yani bayağı gelinlikli bir kadın var. Kocasıyla artık balayına mı gidiyor, bir yere gidiyor. Bunu yolda durdurup kocasını dövüp kadını Sonra kadın böyle kaşarmış falan. Ya anlatabiliyor muyum? Bak sığ, rezil, banal, bayat, kalitesiz. Buradan dava yemediğim için bu kelimelerden bu kelimeleri seçtim. Bu kadarını görmedim uzun yıllardır. Ve beni bu yapımın her seriden bir seri daha çıkınca da şaşırtmaya devam ediyor. Son kez bu yapım hakkında bir şakası var, onu söyleyeceğim. Bu filmde geçtiği için söyleyeceğim. Yanlış anlamayın. Filmde şöyle bir şey var. Karakter diyor ki karşısındakine, senin diyor ananı sikerim. Karşısındaki de diyor ki sik. Nasıl şaka? Hep bir vizyona giriyor. Bizim için beş hitli filmdir. Ve asla vazgeçmeyeceğimiz, gerçi onların vazgeçmeyecekleri bir yapım. Okuyabilirsem adını. Zuhur Cin iki neyle? Cin i ayin. Ee, online çarpıyor bu. Cin i... Hacı bak. Benim evimde Dolby ses sistemi var benim çalışma odamda, tamam mı? Yani sinema, bazı sinema salonlarından daha iyi ses veriyor. Şunu söyleyeyim. Benim bildiğim korku yapımlarında öncelik ses değil mi abi? Hani jump scare, sesle korkut. Bunun ses tasarımını kim yaptıysa sevgili yapımcı, onunla bir daha çalışmayın. Yani bir yerlerden sesleri çalmışlar. Ya bence. Fragmanını izlerseniz falan gitmenize gerek yok. Fragman şöyle. Komple şu an ışıkları kapatalım. Burası daha aydınlık. O yüzden Zuhur-i Cin-i Ayin bizim için beş hitli filmdir. Teşekkürler. Ulan bugün bir uyandım savaş başlamış ya. Benim anlamadım bunlar niye savaşıyorlar abi? Bilen var mı?
Gazze için.
Gazze için mi? İyi de Filistin Gazze'yi satmadı mı?
Sattı.
Linç bölümü aslında tam linç bölümü değil de ben bu şeyi sevmiyorum reis. TikTok kullanan var mı? Kullanıyor musun? Neden? Bu kadar insanda bir tek sen mi kullanıyorsun TikTok? Mesela akıl sağlığını nasıl koruyorsun TikTok kullanarak? Benim bir sorun bu.
Benim benimki ya Rusça ya İngilizce çıkıyor genel olarak. O yüzden
Doğru, sen Rus'tun lan, doğru. Rus bu arada. Senden daha iyi Türkçesi var, niye düşünüyorsun? Ya Türkiye'deki hali diye bir şey var zaten hala. Yani mesela Amerika'da falan böyle değil oğlum TikTok. Amacı dışında kullanıyoruz biz TikTok'u valla. Allah sabır versin kullananlara. Size ne sormuşuz bu hafta? Hastaneden bugün taburcu oluyorsunuz. Hangi filmden hangi repliği söyleyerek taburcu olmak isterdiniz? En azından hayattayız be abi. Aa, her şey çok güzel olacak. Kadere inanır mısın ne? Aynısını yaptım lan. Oha. Doktorlar ne diyor? İstese yürürmüş. Ya yürüsün o zaman. <laughs> beş Kasım günü taburcu oluyorsundur ve masraflar çok gelmiştir. Remember. Remember. <laughs> Remember the fifth of November. <laughs> Bu saatlerde buradan geçiyor. Geçen bölüm de vardı. Aynen. Program varmış diye falan. <laughs> İhtiyacımız olanı hissedebiliyorum. Hıza ihtiyacımız var. Top Gun. Hold the door. <laughs> Hastanede çıkarıyor. Uzun bir süre görüşmeyelim Tayfun. <laughs> Normalde bizim bir bölümümüz daha var. Ama o bölümü yapmak istemiyorum. En çok konuşulanlar bölümü. Savaş çıkmış falan ya. Bence en çok konuşulan şu an savaş olacak. Ya burada tutup da Dilan Polat konuşmayalım. O yüzden geçiyorum abi. Kısacası yaşıyoruz sellim sepelek. Yolumuz belki yol değil. Aşık olmadınız belki ama emin olun zor değil. Bugün de güldük eğlendik. Yarınımız hayırlısı. Canlar yine bekleriz. Gülümsemenizdir en hayırlısı. Temalı bu program sizin için. Küfür edeceğiniz diye o kadar çok korktum. Abi ayağınıza sağlık. Görüşmek üzere.